Rica ederim. Hem ön seçimden çıkan adaylarımız hem de bazı yerlerde yine daha önce de söylemiştik, ön seçim koşullarının olmadığı, koşullarımızın el vermediği, ön seçimin yapılmadığı ve eğilim yoklamasıyla belirlenen seçim bölgesinin adayları da ayın 29'unda Diyarbakır'da Ocak ayının tanıtılacak. Her iki siyasi partinin ayrı ayrı komisyonları karşılıklı bir biçimde çalışıp, yalnızca buralara ilişkin değil, genel olarak çalışıp ince eleyip sık dokuyup bir çalışmayı sürdürüyorlar. Ama bu çalışmaya ilişkin henüz netleşmiş bir şey olmadığı için şu anda ben size şurada şöyle bir güç birliği ya da burada böyle bir işbirliği söz konusu diyemiyorum. Çünkü bu çalışmaların neticesinde netleşip sizlere aktarabileceğim veriye dönüşmüş bir bilgi henüz yok. Başak Demirtaş bizim arkadaşımız, yoldaşımız. Dolayısıyla Başak Demirtaş bir gün bir yerden siyaset yapmak ya da siyasete dahil olmak isterse elbette orası burasıdır, bu adrestir, DEM Parti'dir. Ve orada Başak Demirtaş'ın kendisi de çok net bir şekilde ifade ediyor zaten. Aslında partinin içindeki durumu çok net bir biçimde ifade ediyor. Partimizden bana böyle bir öneri gelmedi diyor. Ama bana bir görev düşerse bu konuda ben hazırım diyor kendisi. Yani sevgili Başak Demirtaş'ın buradan aday olma ihtimaline ilişkin yaptığı bir açıklama böyle şaşırtıcı bir açıklamaymış gibi tartışılıyor. Biz de bunu doğrusu hayretle izliyoruz. Çünkü evet, tabii ki bir gün siyaset yapmak isterse ve aday olmak isterse olacağı yer ve adres DEM Parti'dir. Başka soru yok sanırım. Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar.